Cumartesi sabahı bir kalktık, öğrendik ki sabaha karşı Sedef Kabaş gözaltına alınmış. Değerli meslektaşımız, televizyonlarda programlar yapan, kendi YouTube kanalı da olan, iletişimci, iletişim ve diksiyon dersleri veren tecrübeli bir gazeteci, televizyonlardaki röportajlarıyla tanıdığımız değerli bir gazeteci, bizim de dostumuz, arkadaşımız. Gece yarısı gözaltına alınmış. Ve gözaltına alındıktan sonra da işte saatlerce sorgulandı cumartesi günü ve akşam saatlerinde de açıklandı ki Sedef Kabaş tutuklanmış. Bir, tutuklamayı gerektiren bir suçtan söz etmiyoruz. İki, zaten söylediği lafın bir suç olup olmadığı tartışma konusu. Yani söylediği lafın suç olup olmadığı tartışma konusu diyoruz. Çünkü bir Çerkes atasözünden söz ediyor. İçinde öküz, ahır, saray sözcüklerinin geçtiği bir atasözünden söz ediyoruz. O atasözünü kimi kastederek kullandığı ya da neyi kastederek kullandığı meselesi de tartışmalı. Dolayısıyla zaten yani bir soruşturma söz konusu edilir. Şudur, budur. Ondan sonra da serbest bırakılır ve o soruşturma devam eder. Ama tutup da cezaevine tıkmak, o söylediği laflardan dolayı 8 gün 10 gün önce Tele1 televizyonun bir programında kullanmış o lafı. Sanıyorum Demokrasi Arenası programında. Cuma gecesi de Twitter'da aynı atasözünü paylaşması nedeniyle. Burada çok ciddi bir demokrasi ihlalinden söz ediyoruz. İşin başka hani hukuki arızaları filan da var. Mesela tutuklama kararını veren yargıçın kıdeminin o ağırlıkta bir tutuklama kararını vermeye müsait olmadığı, işte 4 yıldan daha kıdemsiz hakimlerin o tür kararlara imza atmaması yolunda HSK'nın, Hakimler Savcılar Kurulu'nun ilke kararı bulunduğu vesaire. O taraflarını bir yana bırakıyorum. Ama işin içinde başka ihlaller de var. Mesela şu ihlal var. Bizzat bu ülkenin Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül devreye girerek, yani daha söz konusu gazeteci Sedef Kabaş gözaltına alındığı sırada devreye girerek bu konuda bir siyasetçi olduğunu unutarak sert beyanlarda bulunarak mahkemeleri etkileme suçunu işlemiştir. Evet, suçunu ve ayıbını işlemiştir. Çünkü Adalet Bakanları böyle tek tek davalarla, tek tek gözaltılarla, tek tek tutuklamalarla ilgili olarak beyanda bulunamazlar. Adalet Bakanları sadece hukuk sisteminin genel çerçevesiyle ilgili sorulduğu zaman ya da belirli vesilelerle çıkar konuşmalar yaparlar. Genel hukuk çerçevesinde bir takım beyanlarda bulunurlar. Ama tek tek münferit hadiselerle ilgili olarak bir Adalet Bakanı çıkıp da şu olmalıdır, bu bizi üzmüştür, şunu kınıyoruz diye açıklama yaparsa hakimlerin ya da savcıların üzerinde bir baskı oluşturur. Çünkü netice itibariyle bugünkü rejimde, bugünkü sistemde Adalet Bakanı'nı amiri gibi, sicil amiri gibi gören bir adalet, bir yargı sisteminden söz ediyoruz. Dolayısıyla hiç kimse böylesine bir yargı sisteminde, böylesine bir siyasal ortamda şu veya bu suçtan dolayı mahkemeye gitmek istemez. Ya da yargının önüne ya da adli makamların önüne gitmek istemez. Düşünebiliyor musunuz? Evinizden alınmışsınız bir şikayet üzerine, bir ihbar üzerine ya da bir soruşturma gerekçesiyle gidiyorsunuz. Çağlayan Adliyesi'nde ya da bilmem Kartal Adliyesi'nde ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde Adliye Sarayı'na tam o sırada savcıya ifade vermeyi bekliyorsunuz ya da hakimin karar vermesini bekliyorsunuz. O sırada radyolardan ve televizyonlardan Adalet Bakanı sizinle ilgili o olayla, o davayla ilgili bir açıklama yapıyor. İktidar Partisi'nin ya da iktidar partisi yandaşlarının gümbür gümbür yargıyı etkilemeye dönük beyanlarını duyuyorsunuz. Peki siz yargıç ve savcı olsanız ne durumda hissedersiniz kendinizi? İşte olan olmuştur. Ve haksız yere, hukuksuz yere çok ciddi bir hukuk ayıbı işlenerek Sedef Kabaş cezaevine gönderilmiştir. Bakın, suçu savunmuyoruz. Herkesin bir suç işlemeye özgürlüğü vardır, istediğini söylemeye hakkı vardır, şuyu vardır filan demiyoruz. Kullandığı ifadeler ya da Twitter'da yazdığı ifadeler tartışılabilir. Şu anlama mı gelir, bu anlama mı gelir? Hakaret midir, değil midir? Ayrıca siyasetçilere ağır eleştiriler, hatta hakaret boyutunda eleştiriler yöneltilebileceğine dair, yani şiddet içermediği ya da şiddeti teşvik etmediği takdirde ona dair çok sayıda yargı içtihadı var, mahkeme kararları var, uluslararası mahkeme kararları var, ahim kararları var, pek çok karar da var. Yani siyasetçiler, üstelik de üst düzeyde siyasetçiler ağır eleştiriye, hatta ve hatta, evet, hatta ve hatta hakarete tahammüllü olmalıdırlar diye çok sayıda yargı içtihadı var. Onu bir tarafa bırakıyorum ama Sedef Kabaş'ın bir laf yüzüne, bir atasözü, bir Çerkes atasözünü alıntılaması nedeniyle tutuklu olarak yargılanma durumunda kalması, yani yargılanıp yargılanmayacağını bilmiyoruz daha, bir iddianame hazırlanacak vesaire. Ama tutuklanması, yani gözaltına alındığı gün hemen tutuklanması ve bunun da, yani tutuklanmanın koşulları neler? Delil karartmak ya da efendim kaçma şüphesi. Delil karartacak bir durum yok ortada zaten, hani delil dediğiniz laf ortada. Televizyonlarda milyonlarca kişinin önünde edilmiş bir laf. Zaten 10 gün önce edilmiş. Kayıtlar da ortada. Ne yapacak, o kayıtları mı gidecek, silecek ya milleti unutturacak? Ya da tweet'i mi silecek? Tweet de ortada. Zaten konuşmasından bir hafta sonra atmış o tweet'i. Dolayısıyla Sedef Kabaş'ın ne kaçması söz konusu, Niye kaçsın? Zaten düzenli olarak yayıncılık yapan bir arkadaşımız, kardeşimiz. YouTube kanalı var, orada burada gidiyor, konuşmalar yapıyor. Düzenli olarak televizyon programlarında konuşmacı ya da yorumcu olarak, konuk olarak yer alıyor. Sürekli olarak Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da filan etkin. Niye kaçsın? Yani kaçacak olsa bugüne kadar zaten kaçardı. Yani onun üzerine daha önce başka davalarda da gidildi, başka bir davadan da yargılandı. İzlediğimiz pek çok dava var. Senelerdir de yani bir ayağı adliyede olan bir değerli meslektaşımızdan söz ediyoruz. Niye kaçsın? Zaten kendini suçlu hissetmiyor ki, bir suç işlediğini düşünmüyor ki Sedef. Niye kaçacak? Dolayısıyla ortada çok ciddi bir demokrasi ayıbı var.